Bugün bir mucize gerçekleşti. Bugün ben var edildim. Hayat yolculuğumun ilk adımlarını atmaya başladım. Annemde bir hayat buldum. Bu müthiş bir duygu. Ama var olduğumu henüz annem bilmiyor. Şimdilik bir elma çekirdeğinden bile daha küçük olsam bile burada olmak beni mutlu ediyor. Henüz bedenim belli belirsiz. Yüzüm yok. Ama varlığımı, benliğimi hissedebiliyorum. Bir erkek olarak dünyaya geleceğim. Biraz büyüdüm bile. Ama şimdilik kıpırdamam mümkün değil. Annem de henüz beni fark etmedi. Ama onun kanı ile besleniyorum. Kalbine dolaşıp gelen o sımsıcak kan ile her geçen gün büyüyorum. Beni sevecek bir kalbin atışlarını şimdiden hissedebiliyorum. İnanıyorum. Annem beni çok sevecek. Çünkü şimdiden ben annemi çok seviyorum. En sonunda bugün annem bana hamile olduğunu öğrendi. Daha çok küçük olsam bile hissettim. Annem benim gelişime çok sevindi. Günler geçiyor. Yavaş yavaş büyüyorum. Gözlerim daha görmüyor ama elim, ayaklarım biçimlenmeye başladı. Dudaklarımın oluşunu hissedebiliyorum. Parmaklarımla yüzüme dokunabiliyorum. Çok heyecanlıyım. Biliyorum. Biraz daha zaman geçince ellerimin dokunduğu dudaklarımda tebessümler açacak. Anneme, o beni görmese bile her gün gülümseyeceğim. Annem beni duyamıyor olsa da dudaklarımdan, dilimden güzel sözler dökülecek. Anne diyeceğim. Anne, duyuyor musun beni? Seninle konuşacağım. Ama bazen de beni üzen sesler duyuyorum dışarıdan. Benim daha var olmadığımı söylüyorlar.
Anlamıyorum. Nasıl olur? Ben varım. Buradayım. Gülücükler salan dudaklarım bile var. Bu yüzden keşke şimdi konuşabilsem, sana sesimi duyurabilsem diyorum. Anne, başaramıyorum. Sana sesimi duyuramıyorum. Mutluluğumdan seni haberdar edemiyorum. Anne, ben seni çok seviyorum. Anne, beni duy istiyorum. Anne, seninle olmayı çok seviyorum. Her geçen gün biraz daha büyüyorum anne. Artık benim de bir kalbim var. Atmaya başladı bile. Duyabiliyorum sesini. Annemin kalbi gibi ben de sevgiyle dolduracağım kalbimin içini. Bazen annem bedeninde iki kalbin birden atmaya başladığını bilse ne kadar da çok sevinirdi diyorum. Anne, duyuyor musun beni? Keşke bir görebilsen. Bak, her gün biraz daha büyüyorum. Anne, bir bilebilsen ne kadar çok büyümek istiyorum. Hele bir kollarımın büyüsün. Sana söz veriyorum. Sana sımsıkı sarılacağım. Ayaklarım da büyüsün. Sana doğru koşacağım. Beraber seninle gezeceğiz. Birlikte parklara gideceğiz. Sana kendi ellerimle çiçekler toplayacağım. Ellerim kalem tutmaya başlayınca sana güzel sözler yazacağım. Anne, çok heyecanlıyım. Ellerini tutabilmek için sabırsızlanıyorum. Annem bugün doktora yine gitti. Doktordan benim bir resmimi istedi. Beni görünce çok sevindi. Ama sonra nedense gözleri yaşardı. Hüzünlendi. Acaba anne, yoksa sevinmedin mi? Pek anlayamadım. Ama tahmin ediyorum ki çok mutlu olmuşsundur. Çünkü ben burada olduğum için, sende olduğum için çok mutluyum anne. Haftalar geçiyor. Ben her geçen gün biraz daha büyüyorum. Az kaldığını hissediyorum. Birkaç ay sonra kollarının arasında olacağım anne. Üstelik babam da bugün öğrendi benim dünyaya geleceğimi. Ama annem söylemedi erkek olacağımı. Sürpriz yapmak istiyormuş. Babama erkek olduğumu Söylemek için sabırsızlandığını hissedebiliyorum. Anne, sana güzel bir haber vermek istiyorum. Bugün yüzüm tamamlandı. Artık iki güzel gözlerim, burnum, dudaklarım, sana benzeyen yanaklarım var. Gözlerim olduğundan beri çevreme bakabiliyorum artık. Etrafım çok karanlık olsa da yine de mutluyum. Yaşıyorum. Kısa bir süre sonra gün ışığını görebileceğim. Renkleri, çiçekleri tanıyacağım. Rüyamda gördüm dünyanın bütün renklerini. Anneciğim, babacığım, az kaldı. Sizinle tanışacağım. Güzel yüzünüze, gözlerinize dokunabileceğim. İnanıyorum. Birlikte çok mutlu olacağız. Artık kulaklarım da her geçen gün daha iyi duyuyor. Özellikle anne, senin kalbinin sesini dinlemeyi çok seviyorum. Acaba anne, sen de benim kalp atışlarımı duyabiliyor musun? Bak, biraz daha büyüdüm. Senin sesini artık tanıyorum. Çok tatlı bir sesin var anne. Sesini duymak beni burada çok mutlu ediyor. Sakın korkma. Endişelenme anne. Burada her şey yolunda gidiyor. Hiçbir sağlık problemim yok. Sadece günlerin geçmesini bekliyorum. Kollarında, yüzüne bakarak, sesini duyarak yanında uyuyacağım günleri bekliyorum. Anne, sana bir şey sormak istiyorum. Çok merak ediyorum. Ama sakın bu soruyu sorduğum için bana kızma. Çünkü beni çok sevmeni istiyorum. Anne, beni çok sevecek misin? Çünkü ben seni çok seviyorum. Bugün annem ve babam tuhaf bir haldeler. Bunu hissedebiliyorum. Annem sürekli ağlıyor. Babam çok sessiz. Hiç konuşmuyor. Birlikte doktora geldiler. Babam annemi yalnız bıraktı. Annem bir odada tek başına kaldı. Ama hala ağlıyor. Neden ağlıyor anlayamıyorum. Annemin etrafında insanlar var, hissedebiliyorum. Herkes çok sessiz. Annem de hiç sesini çıkarmıyor. Anne, neden hala ağlıyorsun?
Anne duyuyorum. Kalbinin sesi değişti. Anne, benimle niye konuşmuyorsun? Niye sustun anne? Anne, anne yüzümde soğuk bir şeyler hissediyorum. Anne, anne yüzümü parçalıyorlar. Anne bir şeyler yap. Anne kolumu çekiyorlar. Anne canım yanıyor. Anne ayaklarımı hissetmiyorum. Anne, anne bana ne yapıyorlar? Anne, anne niye izin veriyorsun? Anne sana bağlı olan damarlarımı kesiyorlar. Anne kalbimi parçalıyorlar. Anne lütfen. Anne lütfen yardım et. Anne. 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 Anne.